20. yüzyılın başları. Asırlar süren şevket dönemi bitmiş. Vatan coğrafyaları bir bir elden çıkmış. Devletin sahibi, ana unsuru Türkler, her türlü yıkıma mukabil devletlerini ayakta tutabilmenin gayretindeler. Aldı Nemçe bizim nazlı budini, akma Tunam akma ben bir dertliyim ve Tuna Nehri akmam diyor türkülerinin yakıldığı subaşı duraklar çok gerilerde kalmış, düşman vatanın harimi ismetine ta Yeşilköy'e dayanıp zafer abidesi bile dikmiştir. Kırım'dan gelirim adım Sinan'dır, gizlenme Nemçelü halim de yamandır diyecek ne kudret vardır ne gayret. Maşeri hafızada kalanlar, devleti ve milleti yaşatmanın yollarını arayanlara sadece ilham kaynağı olabilmektedir. Her türlü hukuklarına riayet ederek, onları Allah'ın emaneti kabul edip gözeten devletlerine, ilkin Balkanlardaki tebaa isyana tevessül etmiştir. Mora'daki ondan az vahşiyane değildi. Birkaç gün içinde on binlerce Müslüman Türk katledilmiş, Mora etnik temizliğe tabi tutulmuştu.
Ve belki de hiç beklenilmeyen biçimde Mısır'dan öyle bir hançer darbesi yedi ki devlet, kendi valisinin oğlu İstanbul'un dibine Kütahya'ya kadar gelebilmişti. Bunlar öylesine büyük yaralardı ki daha kapanmadan 93 Harbi'ne girildi. Şanı Büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyordu ama değil Plevne'den, Sofya'dan, Edirne'den bile çıkılmış, Ayastefanos yani Yeşilköy'e gelip dayanmıştı düşman. İşte o günlerde ilkin biz hepimiz Osmanlıyız diye bir feryat çıktı geleceği okuyabilenlerden. Osmanlıydık Osmanlı olmasına da bu tuğlaların harcı neden mürekkepti? Aradaki bağ, yapışıklığı, dayanıklılığı neyle sağlanmalıydı? Üst üste dizilmiş bir duvar gibi görünen, lakin aslında pek de mukavim olmadığı 20. yüzyılın başındaki ilk ciddi darbede anlaşılan bu müdafaa aracının yerine ne konulmalıydı? Bir komplo teorisi değildi yıkım planları. Gerçekten 1815'lerde masa üstüne konulmuş haritalar vardı ve adı da şark meselesiydi. Bütün zamanlarda olduğu gibi imkanı mümkün olmayan biz ve onlar gerçeği hep vardı. Gözleri yummanın, hiçbir zaman inanmadıkları ve uygulamadıkları hümanistik oltasına düşmenin getireceği şey av olmaktı. Öyleyse onların devletleri güçlenir, onların milletleri semirirken, benim devletim niye yok olsun, benim halkım niye ölsündü? Aşikardı ki bu bir var olmak kavgasıydı. İnsanoğlunun yaratılıştan getirdiği bir mensubiyet duygusu vardı. Zira Yaradan insan adını verdiği bu mahluku tek başına değil, mutlak surette ve şuurlu biçimde bir cemiyet hayatı yaşamak üzere halk etmişti. Zaten onlara bahşettiği dil denen mucizeyle biz sizi kavim kavim yarattık. Birbirinizle görüşüp anlaşasınız diye mealindeki buyruğunda bu hakikat apaçık ortadaydı. Cemiyet hayatı içine doğan insan, ferd olarak yalnız olmadığını gördükten sonra evvela ailesine, bilahare sülalesine, oymağına, kabilesine, boyuna ve nihayet milletine dair bir mensubiyet şuuru taşımak üzere yaratılmıştı.
Yüzyıllar öncesinden gelen sesler, belki de ilahi bir lütuf olarak tam da o günlerde Osmanlı Türk aydınının imdadına yetişivermişti. Ey Türk Oğuz beyleri! İşitin! Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, senin ilini ve töreni kim bozabilir? 93 Harbi'nden sonraki o umutsuz, dehşet dolu, tarihimizin en acı günlerinde Türkistan bozkırlarında yüzyıllardır sessiz sedasız duran taşlardaki ruhun gür bir seda ile çağlayanlaşması, bütün Türk aleminde bu kabil bir ses arayanlara umut vermişti. Sonsuzluğa uzanan taşlar artık uyanmış, ata ruhunu üfler olmuştu. Bu bilinmezin bilinir kalınması gerçek anlamda ilahi lütuftu. Bugünün bilgileriyle pek de masumane ilmi gayretler olmadığı aşikar hale gelen Batı'nın kadim Helen uygarlığına aidiyet fikri ve Kutsal Roma temalı mitolojik uyarlamalar, Türk aydınını da kendi mensubiyet noktasına doğru sürüklemekteydi. Sadece Düveli Muazzama'nın değil, Rus Çarlığı'nın da yapmak istedikleri milli uyanışın ilk kıvılcımları olmuştu. Dünyadaki siyasi ahvale bakıldığında, İslam'ın da Türklüğün de son müstakil kalesi İstanbul'du. İstanbul ayakta kalmalıydı ki devlet yaşayabilsin. Kırım'dan, Kazan'dan, Azerbaycan'dan, Türkistan'dan da yüzyıllar öncesinin seslerini duyanlar İstanbul'a yöneldiler. Gazeteler, makaleler, kitaplar, risaleler elden ele dolaşır oldu. Artık elle tutulur bir şeyler yapılmalıydı. İsmail Bey Gaspıralı'nın dilde, fikirde, işte birlik diye formüle ettiği niyetin nasıl uygulamaya konulabileceğini Akçuraoğlu Yusuf üç tarzı siyasetinde anlattı. Ve nihayet 1908 yılında Türk Derneği kuruldu. Trablusgarp ve Balkan Savaşları ile başlayan felaket günleri ise Türk Yurdu Cemiyeti'ni doğurdu. Mehmet Emin Bey, Müftüoğlu Ahmet Hikmet, Akil Muhtar, Akçuraoğlu Yusuf, Türk Yurdu dergisini çıkarmaya başladılar. İleriki zamanlarda aralarına Ziya Gökalp'ı da alacaklardır. O günün vatanperver aydınlarının yuvası mahiyetindeki askeri tıbbiye, mülkiye ve başka mekteplerinde katılımıyla genç Türk milliyetçileri bir bildiri kaleme aldılar.
Türk kavminin hayati bir çöküş ve geleceğinin tehlike içinde bulunduğundan bahisse buna ilgisiz kalınamayacağı ve kalmayacaklarını haykırdılar. Bu haykırış derhal karşılığını bulmuş, devrin muteber Türk aydınları tarafından da mesele sahiplenilmiş ve 20 Haziran 1911'de Ağaoğlu Ahmet'in evinde yapılan toplantıyla Türk Ocağı adında bir teşkilatlanmaya gidilmesi fikri benimsenmiştir. 25 Mart 1912'de neşredilen Türk Ocağı Esas Nizamnamesi'nde ocağın asıl gayesinin Müslüman milletlerin ve bunun bir parçası olarak Türk milletinin milli terbiye, ilim, sosyal hayat, ekonomik durumu itibariyle ilerleme ve yükselmesiyle Türk'ün ve dilinin kemaline çalışmak olduğu cümle aleme beyan edilmiştir. Bunu yaparken de asla gündelik siyasetle uğraşmayacak ve hiçbir vakit siyasi partilere hadim bulunmayacaktı. Türk Ocakları, kuruluşundan bugüne kadar bu yüksek hedefine ve bu dosdoğru duruşuna halel getirmeden, bu ana esasları gözeterek faaliyetlerini sürdürmekte ve sadece Türk milletinin sönmeyecek ocağı olarak varlığını sürdürmektedir.